<laughs>
<laughs> Zaten ya.
Aga. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar lisede Görkem'le beraber arkadaşlar, Spider-Man Görkem'le arkadaşlar saklambaç oynayacağız. Yanımda Görkem var, hoş geldin aga.
Hoş bulduk aga. Saklanacakmışız, hemen geldim ya. Severim.
Arkadaşlar Görkem çaktırmadan bak sağ solda saklanacak mekanlar arıyor.
<laughs>
<laughs> Sağ solda saklanacak mekanlar arıyor.
Şu an <laughs> başladım dedektifliğe.
Arkadaşlar ama şu şekilde olacak. Bir tane arkadaşlar okul haritasında.
Aga bak ağ attım buraya.
Oo arkadaşlar artık Görkem gerçek bir Spider-Man oldu ve ilk defa bir ağ attı abi.
<laughs> Gerçek ağ attım.
Şu anda seni tebrik ediyorum ve alkışlıyorum. Dur, iki kere şaplak atayım.
Teşekkürler.
Alkış ses çıksın. Amaç arkadaşlar şu şekilde. Okulun içinde herhangi bir yere ikimizden biri saklanacak. İlk olarak ben saklayayım. Daha sonrasında Görkem saklansın. Ben arkadaşlar mesela bir yere saklanacağım. Ve Görkem'in arkadaşlar aynen bu da arkadaşlar ebeleyeni seti beni bulunca öldürecek yani.
Bu da ebe seti.
Ve toplamda 3 kere arkadaşlar sıcak soğuk hakkımız olacak. Yani Görkem bana diyecek ki bu sıcak mı soğuk mu, ben de ona soğuk ya da sıcak diyeceğim. İsminin yakınlığına uzunluğuna göre arkadaşlar, bize yakınıp uzunluğuna göre 3 kere hakkı olacak. Yani o yüzden dolayı fazla böyle şey olmayacak, zor olmayacağını düşünüyorum ve şimdiden saymaya başladı. Bu arada arkadaşlar videoyu sizlerden şöyle, ben şu anda hemen saklanırken, şu anda beklerken bu videoyu like butonunu şöyle bir abanın abi. Masmaviye boyansın diyorum. Diamond yapın abi like butonunu. Hazır mısın aga?
Hazırım aga. Başlayayım mı?
Say aga 60'a kadar arkadaşlar Görkem sayacak, ben hemen bir yer arayayım şimdi.
1 2 3 4 5.
Aha aga uyuz oldum. Aga bir dakika. Oo, oha. Abi mekana bak. Gözünü seveyim, bu ne? Şunu kır, şunu kır. Hamburger kafa. Kafama hamburger takacağım. <laughs> Hamburger oldum. Abi efsane. Buldum abi ben. Hazırım. Direkt ara, direkt ara. Vallahi var ya, harbi diyorum efsane bir yer buldum abi.
Harbi mi?
Öyle böyle değil. Bir tane hamburger kafası kırdım, kafama taktım, bak kafam hamburger oldu. Aa bakayım bak, oha. Görkem'i görüyoruz.
Ya. Sıcak soğuk ha.
Görkem'i görüyoruz ya, hakkını kullanabilirsin şu anda, sıcak mı soğuk mu diye.
Sıcak mı soğuk mu aga?
Aga ılık aga, ılık. Aga uyuz oldum be ya, aga be ya.
<laughs>
Aga abi 3 tane hakkı olunca harbiden zor oluyor.
Dur, ses duydum, ses duydum.
Nasıl ses duyuyorsun oğlum?
Ses duydum.
Ben hiç kıpırdamıyorum. Aa bak ayıp ettin ha. <laughs>
Hop.
Aga be ya.
Kardeş. Hı?
<laughs>
<laughs> Ölsene lan.
Aga, abi gözünü seveyim bir öl ya, uyuz oldum.
O ölmüyor lan.
Kafam düştü ya. TP at direkt, TP at. Ben sayacağım abi.
Yine kafam düştü ya.
Abi kafam düştü. Ahmet nasılsa kafası düştü be. At setini, at setini. Setini attı.
Yazıklar olsun diyoruz arkadaşlar buradan Spider-Man Görkem. Bir sıcak soğukta bildi ya.
<laughs> Aga.
At kılıcı, tamam.
Yok olun. <laughs>
Git saklan. Git gözüm görmesin. Git saklan senin. 1 2 bak bakıyorum he.
Aa. Aga gel gel tamam.
Tamam. Arıyoruz abi. Time set hemen şöyle bir çekeyim. Tamamdır. Şimdi abi. Bence üst katlardasın abi. Çünkü alt katlara saklanmıştım ben. Tekrar aynı saklanacağını düşünmüyorum. Bakalım.
Yani o kadar da <laughs> avel değiliz herhalde.
Abi oha. Yemin ediyorum buldum zaten. Tuvalete girdim, kafa gördüm dedim, <laughs> buldum ki. <laughs> Alex'miş meğersem.
Aga sıcak soğuk kullanacağım mı artık?
Bakalım. Aga kullanmayacağım. Bekle bir üst kata çıkayım da şöyle bir kendime geleyim. Sıcak mı soğuk mu?
Aga ılık gibi be.
Aga. Ilık gibi ise bir üst katta yok herhalde. Şöyle bir gidelim bakalım. Bak kesin buralarda bir yerdesin ya.
Aga soğumaya başladı etraf.
Aga harbi mi diyorum bak hani şey harbi soğudu mu? Sormadım ama. Aha kapı açık burada.
Aga soğuyor be ya.
Dur bakayım, sormadım, büyük ihtimalle beni kandırıyorsun abi şu anda.
<laughs>
Ya sormadım çünkü ben. Aa kapılar açık burada. <laughs> Kapıları açık bırakmış ya. Gözünü seveyim insan kapatır kapıları. Oha bütün kapılar açık. Gerçekten açık mı yoksa kendiliğinden mi açık acaba?
Aga hepsini açtım be ya, işsiz köpek gibi.
<laughs>
<laughs> Hepsini açtım aga. Kafası karışsın diye.
Ay uyuz oldum sana şu an. Nerede? Sıcak mı soğuk mu aga?
Aga buz gibi be. Üşüdüm.
Aga.
Brrrr.
Gözünü seveyim, bir alt kata inelim o zaman ya. Burası ılık gibi ise bir alt kat abi o zaman.
Aga be ya. Zıplaya zıplaya gidiyor. Utandı galiba.
Harbi uyuz oldum. Yalnız var ya ben bulamayacağım şansımı söyleyeyim mi sana? Harbi bulamayacağım yani. Bir tane sıcak soğuk hakkım kaldı. Bir yanlış yerde sıcak soğuk dersem GG'yim abi büyük ihtimalle. Kesin buradasın. Abi neredesin?
Aga,
Oha. Burada küpler falan filan var. Kafama küp mü geçirsem ne yapsam belki daha iyi görürüm seni. Dur bakalım. Abi burası zaten giriş olduğumuz yer.
aga kesinlikle öyle yapma ya.
Aha. Ses duydum.
Kesin duydun aga.
Süpürge sesi duydum harbi. Süpürge sesi duydum böyle sürtünme.
Süpürge miyim aga ben?
Aga, <laughs> aga sen süpürge değil misin be ya?
<laughs>
Görkem nasıl olsa süpürge.
Aga. Aga ağ atayım bir tane fışk diye anlarsın belki ya.
Aga bir at bakalım ya.
Fışk.
Aga dur bakayım, sesini duydum.
Anladın?
Burada mısın acaba? Sıcak mı soğuk mu aga?
Ya, ılık.
Aga hep ılık, üst katta da ılıktı şimdi ılık. Allah Allah, dur bakalım. Görkem bilgisayar odasında değil. Abi bütün kapılar da açık abi. Vallahi psikolojim bozuldu ha. Kendinden mi açık onu düşünüyorum şu anda. O değil, gözünün önünden geçtim değil mi abi? Büyük ihtimalle gözünün önünden geçtim. Uyuz oldum şu anda.
Aga bundan iki önceki odadaydım be galiba.
Ciddi misin? Dur bakayım. Abi ciddi abi. <laughs> Abi bulamıyorum, vallahi bulamıyorum ya.
<laughs> Ananı satayım.
Abi. Abi var ya kırmızıdan dolayı var ya yine görmezdim ha. Öl bakayım.
<laughs>
Abi öl artık. <laughs> Gözünü seveyim.
Ananı satam. <laughs>
<laughs> TP atıyorum. Abi nereye saklanmış? Al aga.
Aga o değil de çok iyi saklamadım be, yok oldun.
Vallahi var ya o ipucuyu vermesem ben bütün odaları şöyle bakardım, sonra tekrardan şöyle bakardım. En alt kat derdim ki bitti. O zamana kadar yarım saat geçerdi herhalde.
Aga bak ben gene insaflı adamım be ya. Bak sen şey söylemeden bana söyledim yani orada.
Harbi. Aga bir sıcak soğukta bildin zaten, fazla konuşma, geç oraya geç. Geç oraya geç, bakma arkana falan.
Aga yanıma geldin var ya, kalbim ağzımdan çıkıyordu <laughs> heyecandan.
<laughs> Hazırım aga.
<laughs> Yanıma kadar geldi ya. Ya.
Aga bildiğim bir yerde zaten. Fazla öyle abartmadım. Bakalım.
Aga ilk odaya girip bulursam var ya hackleyecekler bana.
<laughs> Aga değil de yani bir ipucu yanından geçtin yani. Önceki nezaketten ben de şöyle bir söyleyeyim, yanından geçtin yani. Aga.
Ananı satayım, buraya nasıl gidiliyor böyle?
Aga. Ne yapıyorsun sen öyle? Nasıl yürüyor sağa sola? Nasıl yürüyor sağa sola? Nasıl bakıyor böyle fıldır fıldır? Acaba nereden yanından geçmiş olabilirim diye düşünüyor bir de. <laughs> At aga sağa sola at.
Aga fışık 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 ya.
Aga.
Hayır olur.
Aga yani <laughs> Allah Allah, kar yağıyor galiba ya. Galiba kar yağıyor şu anda yani.
Allah Allah.
Dur bakayım, kolum üşüdü galiba. <laughs>
Aha, alakasız değil mi şu an gittiğim yerler?
Aga sıcak soğuk hakkım var 3 tane yani.
Bak bir tanesini kullanıyorum artık ya. Sıcak mı soğuk mu?
Aga ılık. Yani ılıktan biraz daha şey yani böyle yavaş yavaş sıcaklığı artırıyormuşsun gibi. Güneş kafama vurdu be. <laughs> Harbiden de vuruyor güneş kafama şu anda.
He.
Aga.
Kanka dışarıya araba geldi, şunu bir kapatayım.
Aga.
<laughs>
Aga. Kullanmak ister misin hakkını aga?
Yok be oğlum, dur bakayım.
Ne bileyim aga, bir an böyle kar yağıyor, bir an kafama güneş düşüyor, bir an böyle meteor falan filan, şu an doğal afete döndü buralar.
Harbi mi ya? Yandan geçiyorum o zaman.
Harbiden yani. Ne bileyim yani üst katlara çıkmadım herhalde.
Ya.
Çok kısa zaman oldu. Üst katlara çıkmış olamam yani. Flash olmadım da. <laughs> Daha flash upgrade'ini yapmadım.
Kanka sen alt kattasın, neredesin anlamadım ki.
Aha gel sıcak soğuk hakkını kullan istersen.
Kanka biraz sonra kullanacağım ya.
Aha gel şimdi kullan veya uzak, hazır uzaktayken.
Buraya girdim ya.
Aga.
Woman tuvaletine de girdim. Karı tuvaletine girmiş olamazsın herhalde.
Aha, aga, kadınlar tuvaletinde değilim be ya. Öyle bir şey yapar mıyım hiç? <laughs>
<laughs>
Neredeyim sence?
Ya neredesin be ya?
Kullan bakayım hakkını.
Aa, bulamıyorum lan adamı. Hadi kullanıyorum.
Kullan bakayım. Hala <laughs> ılık gibi aga yani.
Sıcak mı soğuk mu?
Şu anda gittiğin yer soğuk.
Aga. Ayar oldum.
Aga. Aga dur be ya, kafama kar düştü. <laughs> Aa, dur güneş yavaş yavaş yükseliyor. <laughs>
Oğlum sen ilk katta değilsin galiba lan ha?
Aga ilk katlarda bir yerlerdeyim yani. Bilmiyorum, kapıda da olabilirim. Yani bahçede var biliyorsun. Bahçeyi de arayabilirsin yani. Okulun bahçeleri de var yani.
Harbi dışarı saklanabiliyoruz mu?
Evet.
Oho sen söylemedin ki oğlum bana bunu. Bahçe yokmuş lan.
Aga ben de daha yeni koydum bu kuralı. <laughs>
Abi yok böyle bir şey be ya. Ayar oldum sana. Anladım abi.
Aga.
<laughs>
<laughs> Aga var ya. Aga uyuz oldum be ya. Şimdi abi ben bahçe dediğime göre bahçede bir yerde olabilirsin yani şu anda. Acaba neredesin?
Aga kesinlikle bahçedeyim ya.
Acaba neredesin? Ama şöyle bir ikilem de kullanmış olabilirsin. Hazır ben bahçeyi şey yapmışken bahçeyi de saklanmamış da olabilirsin. Yani öyle bir ihtimal de var.
<laughs>
<laughs>
Satayım ya.
Aga, aga, aga nasıl bir şeydi aga. Aga. Kanka Görkem aga bak şöyle oldu aga, şöyle geçiyor bahçeye bakıyor, baktım Görkem arkana bak. Kanka sen eğilip böyle
Kıpkırmızı dikildim oraya pancar gibi.
<laughs> kıpkırmızı pancar. Aga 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 bir öl be ya, gözünü seveyim be ya.
Aga hayır oğlum seni öldüreyim be ya, dur be ya.
Aga çok efsaneydi yani, soyuz oldum. Abi nasıl dikiliyor orada, nasıl dikiliyor ya.
Ay bir videonun başına koyun bak kesin abi bak ya.
Aga, aga al bunu giy.
Hayır oldum be ya, nasıl mal gibi kaldım orada ya.
Son oyunumuzu atalım. Aga harbiden efsaneydi yalnız aga. Harbiden çok güzeldi. Hazır mısın? Geç bakayım oraya. <laughs> Aga be ya.
Aga.
Şimdi bakalım. Nereye şey yapabiliriz abi? Hazırım abi. Çok güzel yer ha. Harbiden var burada beni bulamazsın. Görüyorum. Abi içeri giriyorsun demek. O sağ sola bakıyor oradan.
Şu camı bir kırayım da belki camdan seni görürüm ha.
Aga camı kırmadan göremiyor musun?
Aga yarasayı sen zannettim. Yarasayı bir öldüreyim kendine gelsin.
Ay- <laughs> Aga yarasının suçu ne be? Gözünü seveyim yarasayı öldürme.
Aga Diamond kılıç yarasayı vuran da aklı başına gelsin.
O içeri girdin. Yo, ay, şimdi içeri girdin abi. Neden içeri giriyorsun? Belki bahçedeyim. Belki içerideyim. Belki en üst kattayım.
Aga sen bir hareketi bir daha yapmazsın ya.
Aga yani bak bu mantıkla düşünmüş ve bahçede olmuş olabilirim. Ya da bu mantıkla sana saldırıp içeride olup seni bahçeye de yönlendirebilirim. Şu an.
Aga sen şimdi sıcak mı soğuk mu söyle bakayım bana bir.
Aga ılık.
Aga. Ay dur be, kafama kar düştü. Dur kara vurayım da kar bana değmesin. <laughs> Aga oha be ya, bu nasıl soğuk oldu abi. Kuzey Kutbu'na geldik galiba şu anda. <laughs> Aga dur, ismini görmüyorum şu anda.
Ay, arabanın içinde mi saklandın, ne yaptın?
O kadar uzaklaştım ki ismini <laughs> görmüyorum.
Harbi mi lan?
Harbi diyorum ha.
Bakayım.
Aga nasıl koşuyor, nasıl koşuyor aga?
<laughs> Anladım abi.
Aga ne oldu?
Neyse.
Ay ismini gördün mü yoksa?
Şimdi, <laughs> şimdi anlarsın ne olduğunu.
<laughs> Aga, aga, aga buradaydım be ya aga.
Aga.
Nasıl aga uyuz oldum be, bir uza ya.
Oğlum niye ayağa kalktın sen?
Aga buradaydım, direkt görecektim ve an yeri tam tersine geçtim, uyuz oldum.
He?
Neyse arkadaşlar, Görkem bizi öldürmeden hemen kaçıyoruz Görkem'den ve yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz.
Aga sen niye ölmüyorsun? Buraya gel be ya.
Dur.
Aga ağ atarım sana bak, gel buraya.
Kuzu reis, kuzu reis koru beni kuzu reis. Aga uyuz oldum, kuzuyu bile dövüyor ya. Neyse arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Neyse arkadaşlar.
Kuzuya sana bir tek atarım.
Aga kuzuyu neden öldürdün ya? Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Görkem TP at aga. Al aga, tak bakayım şunu kafana.
Geldim. Bakayım ne bu?
Hamburger Spiderman oldu. <laughs> Hamburger Spiderman. Arkadaşlar daha fazla bu tarz bir saklambaç videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar Görkem'in hamburger kafası için bu video 10.000 like bekliyoruz abi. Ve kanalıma da abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşçakalın.